Ufaklık!
Aman tanrım, aslanlara yem olacak.
Hey, nereye gittiğini sanıyorsun?
O minik çocuğu dışarı çıkarmam gerekiyor. Aslanların arasında bulunmasına göz yumamam.
Ama bu onun mesleği. Doğrusu çok da başarılı.
Evet ama bu onun hayatına mal olabilir dostum. Kenara çekil. Lütfen beni affet ufaklık. Seni şimdi ait olduğun yere, yani eve götürüyorum.
Ben izin vermediğim sürece onu hiçbir yere götüremezsin.
Hey, sen dalga mı geçiyorsun? Bu kontratta ufaklığın tam doksan dokuz yıl çalışması gerektiği yazıyor.
Aa, bu harika, harika, harika.
Gel bakalım ufaklık. Bu gece zorlu bir gösterimiz var. Evet, şimdi geldik şovumuzun en önemli kısmına. Herkes yukarıya baksın. Orada dünyanın en ünlü, en cesur hokkabazını göreceksiniz. Ufaklık!
Şunun durduğu yere bakın.
Ünlü hokkabazımız Ufaklık çeşitli numaralar yaparak şu an üzerinde bulunduğum platforma atlayacak. Atlayacağı yerde ise yalnızca bu ufak mendil olacak. Sizce bunu başarabilecek mi?
Ufaklık! Dayan ufaklık, dayan! Tanrım, ölebilir. Ispanak yemekten başka çarem kalmadı. Oh, oh, ufaklık, ufaklık! Ya Tanrım, ben hala yaşıyor muyum? Ha? Ufaklık! Hı. Uzun zamandır hiç bu kadar kötü rüya görmemiştim. Gidip ufaklığın ne yaptığına baksam iyi olacak. Ufaklık, öğle yemeği vakti geldi canım. Güçlü ve cesur bir hokkabaz olabilmenin tek yolu bu. Temel reisim ben. Ispanakla beslenirim. Güçlüyüm ben.
Aa, Antonio, Antonio, bana karşı çok iyisin.
O sevgili Kleopatra.
Kes! Ne biçim oynuyorsun Temel? Bir but gibisin.
Hey, sen bana ne dedin?
Bozulmuş et gibisin.
Ben de mi sayın yönetmen?
Hayır hayır, hiç olur mu güzel bayan? Siz güzel çiçekler gibiydiniz.
<laughs> Aa, yönetmen Brutus.
Hadi deneyelim. Kamera!
Ah, Antonio, Antonio, bana karşı çok iyi.
Oo, sevgili Kleopatra.
Kes! Dur da sana göstereyim, seyret. Oo sevgili, sevgili, o
<laughs>
Sen kovuldun.
Öyle mi? Kontratı oku ve ağla.
Bu filmde Temel Reis Safinaz'la oynayacaktır ve bu yapılan kontrat hiçbir şekilde bozulamaz ama... Aha, ben bu filmin yönetmeniyim. Ya istediğim gibi oynarsın ya da kontratı yırtarım, tamam mı?
Ben hazırım.
Sen bu sahnede cesaretini kanıtlamak için başını aslanın ağzına sokacaksın.
Ne?
Başla! Kamera hazır!
Oo, kendimi kötü hissediyorum. Hemen yardım edin, yardım edin.
Aa, çok dokunaklı bir sahne. Belki de son sahnesi. <laughs>
Bam bir bam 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 bam.
Aa, Temel, gerçekten bir harikaydın.
Hemen ondan kurtulmalıyım.
Bir sonraki sahneye hazırım yönetmen bey.
Tamam. Şimdi sen çölde kaybolmuş birisin. Hadi!
Aa, gerçek gibi. Bu galiba gerçek.
<laughs> Şuna bakın, yumurta kafa. <laughs>
Aa, Temel, hemen yerinden kalk, çabuk ol.
Bu filmin sonu için çok iyi.
Şimdi sana gösteririm.
Temel, beni güldürüyorsun, çok tatlısın.
Ama ben onun işini bitirmek istiyorum.
Sırada ne var?
Üzerine doğru gelen bir fil var. Umarım onu ezip parçalar.
Bekliyorum. Ne?
Bu böyle olmamalı. Bir şeyler yanlış.
Hazırım. Filme devam edelim.
Şimdiki sahnede seni vahşi hayvanlar takip ediyor ve sen bu maketi nehir boyunca taşıyıp timsahları basamak olarak kullanacaksın.
Sen delirdin mi?
Kontratını yırtalım mı?
Tamam. Gösteri devam etmeli.
Kamera hazır! Çabuk çabuk, timsahlar bekliyor.
Hey! Bu timsah bir katil!
Bu sahne Oscar ödülü alacak. <laughs>
Yaşasın Temel, beni kurtardın.
Ama bir sonraki sahnede ölecek. Şimdi de Herkül ve tapınak sahnesi. Temel, şimdi tapınağı ikiye ayıracaksın. Kamera hazır. Ona biraz yardım etmeliyim. <laughs> Oh, aa, şimdi görür gününü.
Ay inanamıyorum, bu pis bir hile, ne yaptığını gördüm senin.
Müzik, kamerayı çalıştırın. Hey, uç benim küçük güvercinim, uç!
Aa! İmdat! Temel, yardım et! Aa, kurtar beni Temel!
Kamera!
Temel!
Aa, sizi ben yönetiyorum.
Öyleyse biraz uç yönetmen. Sevgili majesteleri, arabanız bekliyor. İzin verin.
<laughs> Kamera!